yirmi yedinci soru. Bu metne göre zekat ve sadakanın hangisi veya hangileri bireysel faydalarındandır? İbadetlerin sağladığı faydalar sadece bireyin kendisiyle ilgili ise bireysel, en az iki kişinin karşılıklı etkileşimi ile ilgili ise toplumsal fayda denir. bir. Meşru ve helal yoldan mal kazanmaya yönlendirir. iki. Güven ortamı meydana gelir. üç. Malın şükrünü yerine getirmiş olur. dört. Ekonomik denge ve eşit paylaşım sağlanır. A bir üç, B bir dört, C iki dört, D bir iki dört. Sorumuzun çözümüne bakalım. Bu sorumuz paylaşma ve yardımlaşmanın bireysel ve toplumsal faydaları ile ilgilidir. Metnimizde bireysel sadece bireyle ilgili olduğu belirtilmiş, toplumsal ise en az iki kişiyle ilgili olduğu belirtilmiş. Buna göre cümlelerimize baktığımız zaman meşru ve helal yoldan mal kazanmaya yönlendirmesi bireyseldir. Güven ortamında en az iki kişi söz konusu olduğuna göre bu da toplumsaldır. Malın şükrünü yerine getirmek bireyseldir. Ekonomik denge ve eşit paylaşım bu da toplumsaldır. Sorumuzda da hangisinin bireysel faydaları olduğu soruluyor. Bu sebeple bir ve üç bireysel, iki ve dört toplumsal. Burası bireysel, burası toplumsal. bir ve üç bireysel olduğuna göre cevabımız A seçeneğidir.